Herkese merhaba, ben Beybun. Kanalıma hoş geldiniz. Daha önce tanışmadıysak memnun oldum. Ee, bugün sizlere gerçekten en sevdiğim teknoloji ürünü olan, hani saçla ilgisi de yok, bütün teknoloji <laughs> ürünlerinde şu ana kadar denediğim Dyson'ın telefonundan bile çok seviyorum. Dyson'ın kullanma kılavuzu gibi bir videosunu çekmek istedim. Çünkü ben Dyson'ı ilk çıktığı zamanlarda aldım. Yani bir iki sene, iki sene oluyordur. Ee, ve ilk altı ay aldığımda gerçekten böyle bir şeyden geçtim. Hani kullanım e, aşamasından geçtim. Kendi saçıma göre ne kadar bukleler e, kalıyor, ne, nasıl yapmam gerektiğini falan filan hep deneyerek öğrendim. E, videolar var tabii Dyson'ın yayınladığı, insanların yayınladığı ama ben gerçekten de püf noktalarını bulduğumu, bulduğumu düşünüyorum Dyson'ın. Ve bana çok e, yarıyor. Çünkü ben video, e, videolarda ya da yorumlarda ya da insanlardan duyduğum şey, yani Dyson işe yaramıyor, buklelerin hemen düşüyor, parayı boşuna harcıyormuşsun gibi geliyor. Ben gerçekten elim ayağım en sevdiğim şey, haftada iki kere kullanıyorum. İki defa geçmemeye çalışıyorum. O da benim hani geçmişten kalan bir e, huyum. Saçımı düzleştirirken de maşa yaparken de haftada iki kere geçmemeye çalışıyordum. Yıkamakta da öyle aslında ama yaz aylarında tabii biraz daha e, üçe çıkartabiliyorum havalardan dolayı. Ee, ısıyı bildiğiniz hani maşaya dokunamazsınız, e, saç düzleştiricisine dokunamazsınız ama bunun verdiği ısı gerçekten o kadar böyle yakmayan derecede ısı olduğunu hissediyorsunuz. Elinize zaten üflediği, üflediğinde ben tutuyorum mesela bazen. O kadar da e, şey olduğunu düşünmüyorum. Hani ısıyla e, çok yaktığını düşünmüyorum saçı. Tabii ki de elbette biraz zarar veriyordur ama ben kesinlikle saçımda acayip bir canlılık hissettim. E, mesela düzleştirici kullanırken, maşa yaparken saçıma, saçımın kendi doğallığı, böyle kıvırcıklığı asla olmuyordu. Tamamen böyle bir aslana dönüşüyordum ama kıvırcıksız aslan. Şimdi Dyson'ı iki senedir kullanıyorum ve hani doğal saçımı böyle de kullanabiliyorum. Bu da, da artısı böyle hani yakmadığını hissediyorum. Saçımda hiç yanık olmuyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Onun için çok severek kullanıyorum ama ben size onun için şimdi püf noktalarını anlatacağım. Dediğim gibi gerçekten öteki ürünler gibi ısı vermediği için saça daha az zarar verdiğini düşünüyorum. Böyle zaten Dyson da bunu kendisi de söylüyor. Ve e, biraz sonra konuşacağım püf noktalarla da umarım daha uzun vadeli bukleler kullanıyorsunuz, kullanırsınız. Çünkü ben buklelerimi bukle yaptıktan sonra gerçekten bir üç gün aynı bukleyi kullanıyorum. E, hiç üzerinden geçmeden, hiç yeniden yapmadan. Bu yüzden bunu daha çok insanla paylaşmak istedim. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Şimdi başlamadan önce ben size e, gerekli olan şeyleri söyleyeceğim. Bir tanesi eksikmiş, bir saniye.
Heh, tamam şimdi. Ee, şimdi gerekli olan ürünlerinizi söyleyeceğim. Çok bir şey yok. Şöyle bir saç e, spreyi. Bu da şey için, saçınız saçınızı ısıdan koruması için, benimki biraz az kalmış. Ee, şöyle bir saç spreyi. Ben saç spreyini kullanmadığım çok zaman oluyor ama size belki sizin benim kadar saçınız e, gür ya da bukle tutan saç değildir. Onun için saç spreyini de koydum bu listeye. Ve şöyle bir en son içinde saç yağı. Benim saçım dediğim gibi hem kalın telli, hem saçım kalın, hem kıvırcık. Biraz zor bir saçım var. Ama bukleyi tutan bir saçım da var diyebilirim. Hani bu gerçekten ne zaman bukle yapsam duruyor. Mersin gibi bir sıcakta değilsem <laughs> duruyor diyebilirim. Onun için şimdi Dyson'da hangi parçaları kullandığımı size onu da göstereyim. Şimdi Dyson'ı kucağıma aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu arada ben şunu da söyleyeyim. Yani ben Dyson'ı tek kullanmıyorum evde. Engin de kullanıyor. Engin de şöyle bir başlığı var Dyson'ın. Aman tanrım, bir saç var. Ee, şöyle bir başlığı var Dyson'ın. O da kendi saçına bununla fön çekiyor. Yani eşinizin <laughs> eşinizin saçı varsa güzel bir fön e, aracı olarak da kullanabilir. Ben size şimdi kendi kullandığım başlıkları söyleyeceğim. Tabii ki de şöyle bir makinenin kendisi geliyor. Ee, ısı ayarları, ne kadar sert üflediği ve şuradan da sıcağa ve soğuğa giden bir düğmesi var. Bir de şöyle bir tarakla geliyor. İki tanesini göstereyim. Birisi diyor ki ince saçlar için, birisi kalın saçlar için. Ama ben ikisini de kullandım, ikisini de seviyorum. Ee, bu kalın saçlar için olanı şu an kullanıyorum. Bu kırıldığında buna geçeceğim ama ben ikisinde de bir fark görmedim açıkçası. Onun için ikisini de kullanabilirsiniz. Ee, şöyle bir kurutma başlığıyla geliyor bir de Dyson. Ben bu kurutma başlığını kullan, çok az kullanıyorum. Akşam eğer saçımı yıkadıysam kullanıyorum. Kurumaya zamanı olmadıysa, ama çoğu zaman saçımı bir tık ısıdan daha kaçırmak için e, kendi kurumasına bırakıyorum. Bir de şöyle ikişer e, bukle maşalarıyla geliyor. Birisi daha kalın, daha açık dalgalar yapmak için. Benim kullandığım, hani üç dört gün kullanmak istiyorsam şu maşalar diyebilirim. Bunlar daha ince olanlar. Bugün kullanacağımız da bunlar. Ve şöyle bir de gösterdiğim gibi fön fırçasıyla geliyor. Fön fırçasını pek kullandığım söylenemez. Saçıma fön çekmek pek şey tarzım değil ama öyle bir videoda çekebilirim. Bugün dediğim gibi saçlarımızı bukle yapacağız. Ben şimdi size neler yaptığımı, nasıl yaptığımı göstereceğim. Şunları kullanacağız.
Ve şöyle bir tarak fırçasını da kullanacağız bugün. Um, İlk başlayacağımız şey kesinlikle tabii ki de saçımızı spreyliyoruz arkadaşlar. Çünkü yanmasını istemiyoruz. Şöyle bol bol. Ve saçımızı güzel bir tarıyoruz. Şöyle bir şey söyleyeyim. E, kullanacağımız tarak da <laughs> bildiğiniz tarak değil. Onun için saçınızı çekebiliyor. Ben saçımı, özellikle benim gibi saçınız kalın bir saçsa lütfen iyice tarayın. Hiçbir şekilde düğümler kalmasın saçınızda. Yoksa saçınızı çeker. Hemen güzelce taradım saçımı. Spreyimizi de sıktık. İlk kullanacağım başlık dediğim gibi şöyle bir tarak başlığı. Bu biraz daha saçınızı e, düzleştiriyor arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz zaten saçımın ne kadar düzleştirdiğini. Öncelikle benim saçım böyle tiftikli olduğu için, saçım kıvırcık olduğu için önce bir düzleştirme gibi biraz daha, bunu tarağın ismi pürüzsüzleştirme tarağı. Onun için biraz pürüzsüzleştirmem gerekiyor saçımı önce kıvırmadan önce. Onu yapacağız ve şimdi onun püf noktalarını anlatacağım size. Saçımı öncelikle birinci katına ayırdım. Bildiğiniz bu tarak kullanırken şöyle tarağın, saçınızın tarağın içine geçtiğinden emin olup böyle yavaşça aşağı doğru indireceksiniz. Ve ben normalde sağdan, soldan, üstten, alttan, her tarafından olmak üzere, çünkü benim saçım dipten kabarık biraz, her tarafından dibine kadar girmeye çalışıyorum. Bu sayede saçım böyle kabarık kabarık olmuyor. Daha güzel volümlü oluyor ve pürüzsüz oluyor. Şimdi onu göstereceğim size UYGULAMALI. Açıyorum. Buralara müzik koyabilirim, biraz sesli olabilir. Bakın. Şöyle bir pürüzsüzleştirme operasyonundan geçti saçım. Şimdi ben diğer bir kata geçeceğim arkadaşlar. O katı da aynı bir şekilde her tarafından, sağdan, soldan, üstten, alttan olmak üzere tarayacağım ve devam ediyoruz.
Ve bir sonraki katta devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok aslında hızlı bir işlem. Ben bu üstten bir daha bir tarayayım. Çünkü toplandı biliyorsunuz. Bu üstü de bir iki parçaya ayırayım. Ve devam ediyoruz. Ve pürüzsüzleştirme op e, operasyonu deyip duruyorum. Nedense dilime takıldı. Biraz düzleştirdik saçımızı gördüğünüz gibi. Böyle kırık fön gibi oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani ben böyle kullandığımda çok oluyor açıkçası. Çünkü e, hoşuma gidiyor. Yani böyle çok saçım var gösteriyor yani saçımı epey bir. Ve güzel yani, düzgün, hiçbir sorun yok. Ben saçımı böyle de kullanabiliyorum. Şimdi e, tek göster söylemediğim şey, saçınızı biraz daha şöyle çekerek arkadaşlar yapıyorsunuz. O da hani bütün her yerine gitsin diye. Ben bunu gördüm. Hani çekmezseniz böyle şöyle şöyle tarasanız pek etkisini ol, ol, göreceğinizi düşünmüyorum. Onun için şöyle o e, aldığınız, elinize aldığınız parça elinizde tutup e, sadece oraya konsantre olmak için orayı taramanız ve biraz da çekip taramanız gerekiyor diyebilirim. Şimdi bu saçımı bu halde e, bırakmayacağım. Ben kıvırma e, kıvırma da yapacağım saçımı. Yani e, dalgalarını da oluşturacağım. Bunun için de şöyle bir maşa gerekiyor size. Ee, bunu bir aynaya bakarak dışa gelen tarafını saçınızın o tarafına kullanacaksınız. Yani hangi maşa saçınızın böyle aynadan baktığınızda, ben kameradan bakıyorum şu an, hangisi dışarı doğru gidiyorsa, oklar dışarı doğru e, gidiyorsa onu kullanacaksınız. Ben bu saçımın bu tarafı için, onun için bu maşayı kullanacağım. Şimdi tarağı çıkartıyoruz. Ben öncelikle bir tarafı tamamen bitirip öteki tarafa geçiyorum. Yoksa siz isterseniz de bütün saçınızı düzleştirip ondan sonra da kıvırtabilirsiniz. Ben böyle yapmayı daha çok tercih ediyorum. Şimdi bu stepte gereken şey tabii ki de maşa. Maşanızı alıp takacaksınız şöyle. Tokanızı yanınızdan ayırmayın. Tokanız için saçınızı ayırmak için kullanacaksınız.
Şöyle benim yaptığım gibi. Ve arkadaşlar videonun başında göstermedim ama böyle tokalarınızın da olması lazım. Ya şöyle ya şöyle. Ya tokalarınız böyle olması <laughs> gerekmiyor ama e, her e, bukleyi yaptıktan sonra saçımızda üç dört gün dayanması için o bukleyi pinleyeceğiz. Yani tokalayıp tokalayacağız. Birazdan göstereceğim gibi saçınızda duracak o soğuyana kadar. Kendi kendine soğuyana kadar bir yarım saat, bir saat, bir akşam, ne kadar zamanınız varsa, on beş dakikanız bile varsa kendi kendine soğursa bukleleriniz acayip bir şekilde dayanıyor. Şimdi ben size göstereceğim bir şekilde nasıl yaptığımı. Buklelerinizi yaparken saçınızın yarısından tutacaksınız şöyle. E, maşanızı yanına böyle yanında tutacaksınız. Saçınızın solunda tutacaksınız ve kendi kendine zaten kıvıracak saçınızı, bakın. Saçınızı bir on saniye sıcakta tuttuktan sonra ben bir de on saniye soğuğa şu düğmeyi yukarı basarak tutuyorum. Ve kapattıktan sonra şöyle yukarı doğru çekiyorum bukleyi ve ters çevirip ondan sonra şöyle bir tokayla <laughs> şöyle bir tokayla o bukleyi tutturuyorum. Biraz, birazdan çok komik olacağım bu arada. Şimdi bir sonraki tarafa saçıma geçiyorum. Aynı şekilde yarıdan tutup maşayı soluna doğru tutacağım. Şöyle çıkartıp yine ters çevirip ondan sonra tokamla tutturuyorum. Şöyle devam ediyorum. Yine ortadan saçımı tutup soluna maşayı alıp kendi kendine sarmasını sağlayacağım. Sarmazsa eğer biraz oynatırsanız zaten kendisi anlayacaktır, saracaktır. <laughs> Kapatıp alıp aynı tokayla bineceğiz. Sizin daha büyük tokalarınız vardır umarım. Ben biraz çocukluk yapıp daha küçük tokalar almışım yanlışlıkla. Şimdi bir başka kata geçeceğiz. Saçımızın <laughs> Saçımda toka arıyorum. Şöyle. Bu biraz kalın bir kat oldu. Onun için biraz daha incelteceğim. Zaten maşa ne kadar sarıyorsa siz fark ediyorsunuz ne kadar alabileceğini maşanın. Yine böyle tutup sarmasını sağlayacağız. Ve ondan sonra saçımızı tokalayacağız. Arkadaşlar şimdi ben aynı yöntemle bütün bu tarafı yapıp geri döneceğim size. Arkadaşlar ben sizi sıkmamak adına saçımın bu tarafını tamamen e, gösterdiğim teknikle yaptım. E, ve bu tarafı açtım. Saçımı gördüğünüz gibi her yerine pinledim. Yani bütün çıkarttığım dalgaları şöyle bir tokayla ya da başında gene gördüğünüz gibi şöyle bir tokayla tutturdum. Ve tek kendi kendine bir yarım saat, sadece şu an bugün yarım saatim var. Bugün yarım saatim var. Yarım saat boyunca e, kendi kendine soğumasını sağlayacağım. Bırakacağım öyle. Ama e, tek bir adım kaldı bu tarafı bitirmek için. E, yani açmadan önce bitirmek için. O da spreylemek. Ben dediğim gibi çok sprey kullanmıyorum saçıma. E, gerek duymuyorum ama belki sizin saçınız daha ince tellidir. Belki saçınız daha incedir. Size gerekebilir. Onun için bu adımı da gösteriyorum. Şöyle uzaktan şöyle spreyliyorum. Şimdi burayı da e, ilk yaptığımız gibi arkadaşlar şu başlığı çıkartıyorum bu arada. Yeniden şöyle bir tarak fırçamı, tarak başlığımı takıyorum. Ve saçımın bu tarafını da spreyliyorum. Sonra güzelce bir tarıyorum. Ve arkadaşlar ilk gösterdiğim gibi alttan, üstten, yanlardan saçımızı tarıyoruz bu tarakla.
Ve saçımın bu tarafını da yaptım arkadaşlar. Yani düzleştirme aşamasını geçiyoruz. Bu bildiğiniz video çekmiyorsam benim on beş, on, pardon, on dakikamı falan alıyor diyebilirim. Hani böyle kullanacaksam harika ama kıvırtacaksam bir on beş dakika daha benim gibi bir saça. Belki sizinki on on beş dakika bile sürebilir diyebilirim. Benimki sadece çok fazla saç. Çok fazla saçla bile yirmi beş dakika, otuz dakika gidiyor diyebilirim. Şimdi yeni başlığımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi öteki tarafa e, bakıyor şu ok. Şimdi dediğim gibi aynı bir şekilde yapacağız saçımızı. Şöyle bir ince bir tutam alıp ondan sonra saçımızın bu sefer sağ tarafına koyacağız maşamızı ve kendi kendine sarmasını bekleyeceğiz. Biraz sarmıyorsa hareket ettirelim ki saçınızı sarsın e, Dyson. E, saçınızı on saniye sıcak tuttuktan sonra düğmeyi yukarı itip on saniyede e, soğuk üfletmeyi unutmayın. Ben çoğu zaman bu aşamayı unutuyorum. Ama önemli bir aşama. Biraz daha soğutuyor. Biz buklelerimizi böyle pinlediğimiz için aslında kendi kendine soğuma zamanı oluyor ama eğer zamanınız yok ya o soğuk üfleme olayı çok önemli, çok daha önemli oluyor arkadaşlar. Ve her saçımızın aldığımızı e, dalgalaştırdığımız yere pinlemeyi unutmuyoruz. Sizin de bir saçınızın bir tarafında daha fazla saç olduğunu hissediyor musunuz? Yani mesela ben saçımın sol tarafında gerçekten daha çok saçımın olduğunu düşünüyorum. Daha uzun sürüyor benim için. Şimdi ben saçımın geri kalanıyla sizin daha fazla zamanınızı almayacağım. Bu saçımın bu tarafını bitirip hemen geliyorum. <laughs> Ve görüyorsunuz tamamen bir şey hatırlatıyor. altmışlarda kadınlar böyle saçları permalı e, kuaförlerde otururlar diye böyle videolarda şeylerde görüyorum. Bazen filmlerde görüyordum. Tam onlara benziyorum. Ben kendimi onlara anımsatıyorum böyle görürken saçımı. Ama e, bence çok önemli bir işlem arkadaşlar. Saçlarınızın e, düşmemesi için acayip önemli bir işlem. Yani benim püf noktalarımı size en sonda sayacağım yeniden ama şöyle bir saçımı Spreyleyip bir otuz dakika zamanım var bugün. Sizin on beş dakika olabilir, on dakikanız olabilir. Gidip kendime bir şeyler hazırlayacağım. Ondan sonra döndükten sonra saçımı beraber açacağız. Ve <laughs> bir herhalde bir, bir buçuk saat geçti üzerinden. Ben yarım saat sanıyordum olacak ama toplantım vardı. Toplantıya böyle girdim. Neyse ki her gün çalıştığım iki iş arkadaşımlaydı toplantı. Böyle görmeleri problem olmadı. <laughs> Yani böyle evden çalışmanın da avantajları mı diyeyim, dezavantajları mı bilmiyorum ama böyle gördüler valla. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bu e, tokalarımı çıkartacağım. Bu herhalde sanırım bir iki üç dakikalık bir e, tutacak. Çünkü saçımı bazen e, takılıyor. Ve gördüğünüz gibi saçımdan çıkarttım bütün tokalarımı. Gerçekten volüm açısından, hacim açısından saçınız böyle e, pinliyken, yani tokalıyken kurudu, e, soğuduğunda saçınız harika bir volüm yaratıyor. Yani normal hali bu kadar volümlü olmuyor arkadaşlar. Yani gerçekten hala volüm acayip bir şekilde var tabii ki de. Ama hani böyle e, etkisini çok daha görebiliyorsun. Ve ben bu e, görüntüyü çok seviyorum. Şimdi ben ne yapıyorum arkadaşlar? E, birinci gün epey bir daha kıvırcık kullanıyorum. Zaten ertesi güne biraz daha inmiş oluyor. E, üçüncü günde tam böyle güzel bir dalgalı saç kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Benim Negin Mirsalani'nin bu e, arı balı, arı balı, arı sütü mü? Arı, yok balmış. E, bal özü şöyle bir e, yağ var ben, bende. Şöyle biraz, benim saçım çok olduğu için ben biraz daha fazla kullanıyorum. Ama biraz ısıtıyorsunuz elinize şöyle bir. Ondan sonra ben tarak kullanmıyorum. Saçım biraz daha kabarık bir yapısı olduğu için şöyle parmaklarımla tarıyorum. Ay karıştı. <laughs> Karışmış biraz saçım. Bu arada saçımı dün topuz yaptım ve başım hala topuzdan acayip bir şekilde ağrıyor. Şu an saçımın dipleri falan hep biraz canımın acıdığını görürseniz bu, bu yüzden sanki kafamda böyle kocaman bir morluk falan varmış gibi geliyor. Şimdi öteki tarafa geçeceğim saçımın. Biraz şöyle. Bu yağ gerçekten çok güzel kokan ve saçı çok güzel parlatan bir yağ. İçinde paraben varmış. İnsanlar bu yüzden pek sevmiyor ama yani benim pek umurumda değil ya. Pek umursamıyorum. Paraben varmış, silikon varmış. Yani bu kadar e, Böyle şeyleri umursayan pek bir insan değil. Yeter ki saçım yumuşak olsun. Ki benim saçımın yumuşak olması çok <laughs> zor bir şey gerçekten. Böyle arkadaşlar yağ kullandığımda biraz da kıvırtıyorum şöyle gördüğünüz gibi. Ee, istediğim şekli almasını istiyorum. Görüyorsunuz şimdi. <laughs> Gerçekten de en sevdiğim herhalde e, kullanmayı en sevdiğim şekil bu kadar yoğunlukta. Ee, gördüğünüz gibi gerçekten de böyle gidip bir kuaförde saçınızı yaptırmışçasına bir e, yoğun yoğun dalgalar var. Şöyle göstereyim biraz daha geriden. Saçım gerçekten de pürüzsüz ve yani tam sevdiğim yapıda. Ben şimdi bu saçı böyle kullanacağım. Ondan sonra yarın öbür gün de kullanacağım. Üçüncü günün sonunda da yıkayacağım zaten. Bu beni böyle götürecek. Yani dediğim gibi şöyle biraz daha şöyle olacak yarın lüleler. Ondan sonra biraz daha su dalgası gibi bir dalga oluşturacak. Aynen. Size şimdi biraz da yakından göstereyim. Şöyle de göstereyim size arkadaşlar. Saçımın son hali böyle. Salona geçtim. Burası çok daha güzel bir ışık alıyor. Şöyle göstereyim size biraz daha. Yani ne diyebilirim? Harika. Çok seviyorum. Ve saçımı böyle kıvırcık kullanmayı çok seviyorum. Kendime hem çok yakıştırıyorum hem de insanlardan da çok güzel yorumlar alıyorum saçımı böyle yaptığımda. Umarım beğenmişsinizdir saçımı. Ve bu videoyu beğendiyseniz beni lütfen takip etmeyi unutmayın. Videoya like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.